Selam arkadaşlar. Bugün integral ikinin beşinci testindeyiz. Yine alanla devam ediyoruz. Dikkat ediyorsanız buraya kadar gelmiş. Burası sıfır zaten. İntegral eksi ikiden sıfıra x küp. Yalnız bunun alanını soruyor ya arkadaşlar. Alt tarafta kalan normalde eksi oluyor. İntegralin sonucu eksi. Biz bunu artı yapmak için önüne bir eksi koyuyoruz. Alan budur. Burası zaten pozitif. O zaman sıfırdan dörde diyeceğim. Sıfırdan dörde x küp dx dx. Evet, eksi yazdım. Burası x üzeri dört bölü dört. Hatta burada bakın bir şey daha söyleyebilirim. İsteyen bunu yapsın. Eksi ikiden sıfıra. İsteyen de sınırları değiştirsin. Sıfırdan eksi ikiye x küp desin. İkisi de olur. Burada kuralda hatırlatmış olalım. Önüne eksi geldiği zaman integralin sınırlar değişiyor arkadaşlar. Ya da sınırlar değiştirmek istiyorsanız önüne bir eksi koyarsınız. İki türlü de cevap çıkacaktır. Biz buradan devam edelim. Madem yazdık. Artı x üzeri dört bölü dört. Sıfırdan şunu kenara alalım dursun. Şimdi devam ediyoruz. Önce sıfır yazacağım. Bu sıfır olur zaten. Sonra eksi iki yazacağım. Bakın eksi var. Eksi iki yazarsam on altı bölü dörtten dört gelecek. Buralarda işlem hatası yapmamaya çalışın arkadaşlar. Aslında buraya kadar zor kısmıydı. Bundan sonrası daha kolay ama işlem hatası soruyu hatalı çözdürebilir. Şimdi burası artı dört oldu. Burası da arkadaşlar dört taneden birisi gitti. üç tane dört kaldı. O da altmış dört yapar. Bu sıfır. Cevabımız altmış sekiz olacak diyoruz. İkinci sorudayız. Yine alan, dikkat edin arkadaşlar. Alanlar toplamını soruyorsa altta kalan şu alanın pozitif olması lazım. Ama integralin sonucu eksili çıkıyor. O yüzden ben önce bir eksi yazıyorum. Sıfırdan ikiye. X kare eksi dört diyorum. Dx artı ikiden beşe. Burada hiçbir sıkıntı yok. ikiden beşe hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. X kare eksi dört diyoruz. Bunu eksi kafamızı karıştırıyorsa doğrudan içeriye dağıtabiliriz. Yani sıfırdan ikiye dört eksi x kare yazarız. Dx deriz. ikiden beşe x kare eksi dört dx. Evet. dört x eksi x küp bölü üç. Sınırlarımızı yazıyorum. Burada da aynı mantık. X küp bölü üç dört x. ikiden beşe. iki yazarsam sekiz olur. sekiz bölü üç olur. sıfır yazarsam zaten komple sıfır olur. Kapattım. beş yazarsam yüz yirmi beş bölü üç yirmi olur. Şimdi iki yazıyorum. sekiz bölü üç Parantez kullanmaya dikkat edelim yoksa karışır arkadaşlar. Eksi sekiz. Şimdi düzenleyelim. Burası ne olur? yirmi dört, sekiz çıktı. on altı bölü üç artı yüz yirmi beş bölü üç eksi sekiz bölü üç eksi yirmi. Buradan da artı sekiz gelecek. Eksi on iki olur. Toparlayalım. on altıdan sekiz çıktı. sekiz, yirmi beş, yüz yirmi beş, sekiz daha yüz otuz üç bölü üç eksi on iki. Payda eşitlersek otuz altı. Burası da ne olur arkadaşlar? doksan yedi bölü üç olması gerekir diyoruz. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar dikkat ediyorsanız yine x ekseninin altında bir kısım var. Dolayısıyla integralin önüne eksi koyacağız. Alan sorduğu için. Alan sorması eksi koymaya gerek yok. Yani eksi üçten eksi ikiye yazacağım ama önüne bir eksi koyacağım. Ya da sınırlar değiştirip yazsam eksiye de gerek yok. dört eksi x kare. dört eksi x kare dx artı eksi ikiden sıfır arkadaşlar. Dikkat edin burada sıfıra kadar gelmiş. O zaman eksi iki sıfır dört eksi x kare diyor. Şimdi integralini aldığımızda önce isterseniz eksiyi dağıtalım, ne olur? X kare olacak. Bu da x küp bölü üç eksi dört x olacak. Çünkü burası eksi dört artı x kare oldu. Sınırlarımızı yazıyorum. Eksi üçten eksi iki artı bu sefer dört x eksi x küp bölü üç. Sınırlarımızı yazıyorum. Eksi ikiden sıfıra. Önce eksi iki yazarsam eksi sekiz bölü üç olur. Eksi iki yazınca artı sekiz olur. Şimdi de eksi üç yazıyorum arkadaşlar. Eksi yirmi yedi bölü üçten eksi dokuz olur. Eksi eksiden artı on iki olur. Kapattık. Geldik buraya sıfır yazıyorum. sıfır yazınca zaten ikisi de sıfır olacak. Eksi iki yazacağım şimdi. Eksi sekiz, eksi sekiz önüne eksi geleceği için artı sekiz bölü üç olur. Eşittir. Şimdi arkadaşlar burada eksi yirmi dört artı e, eksi sekizden on altı bölü üç olacak. Burası ne olacak? dokuz. Artı dokuz olur. Eksi on ikiden eksi üç olacak. Burası artı sekiz, eksi sekiz bölü üç eşittir. Şu ikisinin paydası aynı. Bir tane üç yazdım. on altıdan sekiz çıktı. sekiz artı beş. on beş, sekiz, yirmi üç bölü üç olur. Cevabımızı işaretliyoruz.
Dördüncü sorudayız. Arkadaşlar dikkat ediyorsanız bu alanlar birbirinin simetri. Yani ben buraya A desem burası da A olur. Alan bazlı aynı. Ama integral olarak baktığınızda bunlar birbirinin eksilisi çıkar. Yani aşağıdaki yukarıdakinin eksilisi. Dolayısıyla biz iki çarpı sıfırdan buradaki nokta, o noktayı bulacağız şimdi. dört olduğunu gerçi arkadaşlarımız bulmuştur ama hemen şöyle sıfır eşitleyip x parantezini alarak x, x eksi dört eşittir sıfır. Bunlardan birisi sıfır olur, birisi de dört olur. Zaten sıfırı görüyorsunuz. dört de burasıymış. İsterseniz buradan bulun, isterseniz buradan, fark etmiyor. İsteyen de ortak çözüm yapsın. Yani bunları birbirine eşitlediği zaman arkadaşlar iki x kare eksi sekiz x eşit sıfır olur. iki x parantezini alınca x eksi dört eşit sıfır. Hani bunu başka sorularda da kullanabilirsiniz. Bunlar birbirinden e, simetri olduğu için sıkıntı olmuyor ama başka parabolik ifade veya bir parabol bir doğru olunca bu şekilde ortak çözüm yapmanız lazım. Buradan sıfır olur, buradan da dört olur. Yani her türlü sıfır dördü buluyoruz. O zaman biz ne yapacağız? sıfırdan dörde kadar şunun bakın üstten gelen hangisi ise onun integralini bulacağız. iki ile çarpacağız. Niye onu aldım? Çünkü üstteki pozitif zaten. Alttakini alsaydım önüne eksi koyacaktım. Üsttekini yazıyorum. Eksi x kare artı dört x. İntegralini alacağım. iki çarpı x küp bölü üç, dört çarpı x kare bölü ikiden iki x kare olur. Sınırlarımız sıfırdan dörde. iki yazdım. Köşede parantez açalım. Önce dört yazacağım, sonra sıfır yazacağım. dört yazarsam eksi altmış dört bölü üç artı on altı çarpı ikiden otuz iki. sıfır yazsam bu da bu da sıfır yapacak. Eşittir. Şurası arkadaşlar üç tane otuz iki doksan altı yapar. altmış dört çıkarırsak otuz iki bölü üç çarpı ikimiz var. O da altmış dört bölü üç olur diyoruz. Evet, beşinci sorumuzda arkadaşlar dikkat ediyorsanız bir parabol var, bir de doğru var. İki tane farklı fonksiyon varsa kuralımız şu olacak. İki fonksiyonu önce ortak çözüme tabi tutacağız. Kesiştikleri noktayı bulacağız. Bu noktalar bizim sınırlarımız olacak. Bu arada kalan alanı da üstteki fonksiyon eksi alttaki fonksiyon olarak hesaplayacağız. Üstten sınırlayan f, alttan sınırlayan g ise biz bu şekilde bulacağız alanımızı. Yani bundan önceki soruyu hatırlarsanız bakın. Burada da aynı durum söz konusuydu. Yalnız bunlar birbirine simetri olduğu için çıkarma işlemini yapmadık. Doğrudan iki ile çarptık. Yani bunda da eğer yapmak isteseydik şöyle yapabilirdik. sıfırdan dörde Üstten sınırlayan eksi x kare artı dört x eksi alttan sınırlayan x kare eksi dört x diyecektim. Ama burada daha çok işlem yapacağımız için gerek duymadım. Doğrudan iki ile çarpmak yeterli olur. Hani bazen bu pratik kurallarda kullanabiliriz. Şimdi biz ne yapalım? Burada ortak çözüm yapalım. Çünkü simetrik bir alan oluşmuyor. Peki neden çıkarıyoruz? İsterseniz çok kısa onu da hatırlatalım. Öncelikle şu ortak noktayı bulmamız lazım. Ortak noktayı bulduğumuzda şurada bir alan oluşuyor, şurada da bir alan oluşuyor. Normalde arkadaşlar parabolün oluşturduğu alan A artı B. Bakın şu ortak noktaya kadarki kısım A artı B. Ama bizden A'yı istiyor. O zaman B'yi çıkarmam lazım ki A'ya ulaşabileyim. Peki B neydi? B de doğrunun altındaki alandı. Çıkarmamızı buradan anlıyoruz. Peki ortak çözüm yaparsak hemen şöyle farklı bir renk alalım. Parabolümüzü doğru denklemine eşitliyor. Bunları diğer tarafa atalım. X kare artı üç x eksi dört. Çarpanlarını ayırıyoruz. dört, bir artı eksi, bakın çarpınca eksi dört toplayınca artı üç. Bunları sıfıra eşitliyorum. Birisi eksi dört çıkıyor, birisi de bir çıkıyor. Buradaki eksi dört arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle bunun devamı ve şunun devamının kesiştiği yer. Şuralarda bir yere denk gelecek. Bu bizi ilgilendirmiyor bu soru için. Bizi ilgilendirdiği kısım şurası. Bunun bir olduğunu bulduk. Demek ki biz ne yapacakmışız? Alan eşittir sıfırdan bire üstteki fonksiyon dört eksi x kare eksi alttaki fonksiyon. O da üç x. Bunun integralini hesaplayacağız. Hemen dışarıya çıkaralım. dört x olur. X küp bölü üç olur. üç x kare bölü iki olur. Sınırları yazıyorum. Önce bir yazalım. bir yazsam dört eksi bir bölü üç eksi üç bölü iki olur. sıfır yazsam zaten hepsinde x var. sıfır yapacak. Payda eşitleyelim. Bunu altı ile, bunu iki ile, bunu da üç ile. Bütün paydalar altı olacak. yirmi dört eksi iki eksi dokuz. O da eşittir. Burası yirmi iki olur. yirmi ikiden dokuz çıkarsa kaç olur? on üç bölü altı yani A şıkkı olacak. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız yine üstten sınırlayan, alttan sınırlayan. Demek ki benim şu kesim noktalarını bulmam lazım. Onun için de ortak çözüm yapacağız. X kare eksi biri x artı bire eşitliyor. Atıyorum diğer tarafa. X kare eksi x eksi iki sıfır olur. Bunları çarpanlarını ayırıyorum.
Şurası artı olacak. Bakın çarpınca eksi iki toplayınca eksi bir. Sıfıra eşitlersem bir tanesi iki, bir tanesi de eksi bir olur. O zaman şurası eksi bir olacak. Şurası da nokta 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 ikiye denk gelecek. Üstten sınırlayan x artı bir eksi alttan sınırlayan parabolümüz x kare eksi bir olacak. Bunların önünde integral sınırlarımız eksi birden ikiye dx olacak. İsterseniz toparlayalım, ondan sonra integralini alalım. Eksi x kare olacak. X olacak. Buradan eksi eksi artı bir, bir de burada var iki. Dışarıya çıkarırken eksi x küp bölü üç x kare bölü iki artı iki x. Eksi birden ikiye diyoruz. Önce iki yazacağım. iki yazsam eksi sekiz bölü üç. dört bölü ikiden iki, dört, eksi bir yazıyorum. Eksi bir önüne eksi geleceği için artı bir bölü üç artı bir bölü iki eksi iki olur. Eşittir. Bu payda eşitleyelim arkadaşlar. Şurası altı olur. üç kere altıdan on sekiz, sekiz çıktı. on bölü üç. Şurada payda eşitleyelim. iki, üç, altı. Eksi koyduk. Bütün paydalar altı olacak. iki buradan gelecek. üç buradan gelecek. Eksi beş. Buradan da on iki eksi yedi olur. Burada da bir eksi var. Artı yedi olur. on yedi diyemiyoruz. Bir daha payda eşitleyeceğiz. yirmi, yirmi yedi bölü altı olur. üç ile sadeleştirirsem dokuz bölü iki cevabımız olacaktır. Evet, yedinci sorumuz güzel bir soru arkadaşlar. Yani hem mutlak değer anlamamızı hem alanı hem de integral anlamamızı istiyor. Öncelikle şunu söyleyelim. Eksi ondan sıfıra, burasının sıfır olduğunu görüyoruz. Eksi ondan sıfıra fx dx derse bu integral arkadaşlar. İntegralini alırken alttaki alan ve üstteki alandan yararlanırız. Alttaki alan bu eksi on ile eksi beş arasındaki integralin eksilisi olur. Yani burası aslında eksi a artı b'ye eşit. Bu integralin sonucu bu. Onu da eksi beş olarak veriyor. Eşittir eksi beş. Şöyle yazalım. Eksi beşmiş. Karışmasın. Alanı A'nın alanı on beş ise buraya eksi on beş yazıyorum. Ve B'yi buluyorum. B de buradan on. Şimdi bakın A on beş, B de olmuş. Soru ne? Eksi ondan ona kadar mutlak değer fx. Şimdi bakın mutlak değeri gördüğünüz zaman aklınıza alan gelsin. E, alanlar da her zaman pozitiftir. Yani bizden A artı B'yi soruyor. A'yı on beş, B'yi on bulmuştuk. O zaman cevabımız yirmi beş olacak. Buna dikkat edin. Bakın burada mutlak değer yok. Alttaki alan x ekseninin altı negatif olur arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Dolayısıyla alanı veriyorsa hemen eksi on beşmiş. Yani şunu bilmenizde fayda var. Eksi ondan eksi beşe kadar fx dx eksi a eşittir. O da eksi on beş olur. Evet, sıradaki sorumuzda arkadaşlar bizim grafik çizmemizi istiyor. X kare eğrisini zaten biliyorsunuz. Bakın bunlar grafikler oldukça kolay. Dursun, önce düz bir çizgi çekelim. Şöyle x ekseni y ekseni olsun. Bizim parabolümüz şöyle yakın çizmeye çalışalım. Olsun arkadaşlar. X kare. Soru ne? X eşit sıfır, x eşittir altı. Arkadaşlar x eşit sıfır dediğimiz y ekseni oluyor. X eşit altı dediğimizde burası olsun. Bakın burası sıfır, burası altı oldu. Soru ne? Bu arada kalan alan. Doğruları, eğri ve x ekseni arasında kalan alanı soruyor. E bu zaten bildiğimiz bir şey. Neydi? sıfırdan altıya kadar x kare. X küp bölü üç sınırlarımızı yazıyorum. altının küpü bölü üç eksi sıfırın küpü bölü üç. altının küpünü arkadaşlar iki yüz on altı ya üçe böleceğiz ya da altı çarpı otuz altı yazacağız. üçe böleceğiz. Şuradan iki olur. iki kere otuz altı yetmiş iki diyerek cevabımızı bulmuş olacağız. Evet, dokuzuncu sorumuz. Bu sefer yine eğri çizmemizi istiyor. X küp eğrisi arkadaşlar. Artık bunlara aşina olduğunuzu düşünüyorum. X küp eğrisi orijinden geçen, orijinden geçen ve şöyle S harfine benzer bir eğri. Tek fonksiyon eğrisi. Bunlar birbirine göre simetrik olacak. Peki nereden nereye onu inceleyelim. Eksi dört, eksi iki. Bunu eksi dört alalım. Bunu da eksi iki alalım arkadaşlar. Eksi dört, eksi iki. Bakın eğri, evet şu mavi çizgi lacivert. Eksi dört burası, eksi iki burası, bir de x ekseni, yani şu aradaki alanı soruyor. E bildiğim şey arkadaşlar, sınırları yazıyorum. Ama alan dedi ya, x ekseninin altında, o yüzden önüne bir eksi koyuyorum. Alan buna eşit olacak. Normalde negatif çıkıyor. Sınırlarımızı yazdık. X küp dx diyoruz. İstersen şunu da hatırlatalım. Hemen sınırların yerini değiştiriyorum. Eksi ortadan kayboluyor. Hiç uğraşmamış oluruz. Bu da x üzeri dört bölü dört olur. Eksi ikiden eksi dört eşittir. Bunun yerine arkadaşlar eksi dört yazarsam artı dört olacak. Çift kuvvetten dolayı. dört üzeri dört bölü dört. Eksi. Eksi iki de yazsam yine artı iki üzeri dört olacak bölü dört.
dört taneden biri gitti, üç tane kaldı. dördün küpü altmış dört. Bu zaten on altı. dörde böldüğüm zaman dört olur. Çıkarma işleminin sonucu da cevabı altmış yapar. Evet, onuncu sorumuz arkadaşlar. Bu sefer iki tane farklı fonksiyon var. Biri x kare, biri de x. Doğruları arasındaki kapalı bölgenin. İsterseniz çizelim, daha rahat anlarsınız. Bakın x ekseni, y ekseni. Hemen parabolümüzü çiziyorum. X kare artık ezbere çizebileceğimiz bir grafik haline geldi. X kare. Peki y eşittir x neydi arkadaşlar? Orijinden geçen birinci açıortay doğrusuydu. Bunun adı y eşittir x. Birisi burası sıfır. Peki burası kaç? Bunu bulmam lazım. Bunu bulduktan sonra ne yapacağız? Sıfırdan buraya kadar üstten sınırlayan x eksi alttan sınırlayan x kare diyeceğiz. Buradakini bulabilmek için arkadaşlar ortak çözüm yapacağız. Yani bunları birbirine eşitliyorum. Karşı yaptım. X parantezini aldım. Bunlardan biri sıfır olur, birisi de bir olur. Zaten sıfırı bulmuştuk. Bu da bir olacakmış. İntegralini hesaplıyorum. X kare bölü iki, x küp bölü üç. Sınırlar sıfırdan bire. Önce bir yazıyorum. bir bölü iki, bir bölü üç. sıfır yazınca zaten sıfır olur. Payda eşitlersek bunu üç, bunu iki ile üç eksi ikiden bir bölü altı olur diyoruz. Evet, on birinci sorumuz. Bakın Boğaziçi Köprüsü'nün köprü ayakları, köprü halatları ile ilgili sınırlı bölge şu şekilde bir fonksiyon ifade edilmiş. Köprü, halat, ayaklar. Bu fonksiyonun grafiği sıfır ve altı doğruları ve x ekseni ile modelleniyor. Bakın sıfır burası. X eşit sıfır, y ekseni demek. Burası x eşittir altı ve x ekseni de burası. Şekil ikide belirtilen sınırlı boyalı bölgenin alanını soruyor. Arkadaşlar alanı hesaplarken biliyorsunuz sınırlarımızı yazıyoruz. sıfırdan altıya fonksiyon x eksi üçün karesi bölü on artı bir. Şimdi bakın bunu biraz daha kolay çözüm yapabilmek için ayrı ayrı yazacağız. Şunu bir bölü on olarak dışarıda tutalım. Parantez içeride kalsın. Artı bir dx. Böyle ayrı ayrı düşünebiliriz arkadaşlar. sıfırdan altıya, sıfırdan altıya. Hani integral bize bu rahatlığı sağlıyor. Değişen bir şey olmayacak neticede. bir bölü onu yazıyorum. Parantezi hatırlıyorsanız Üstünü bir arttırıp bölüyordum. Bir de türevini inceliyordum. Bunun türevi bir. İncelememe bile gerek yok. Sınırları yazıyorum şimdi. Türevi diyelim ki iki çıktı. Yanında iki olmasaydı paydasını çarpı iki diyecek. Olay tamamen bu arkadaşlar. Artı biri de x diye çıkarıyorum. Sıfırdan altıya diyorum. Eşittir. Burası zaten bir bölü otuz olur. Bunu yazıyorum. Önce altı yazacağız. altı eksi üçün küpü. Sonra da sıfır yazacağız. Kapattım. Burada da önce altı yazıyorum. Sonra sıfır yazıyorum. Eşittir. bir bölü otuz çarpı. Burası üçün küpü yirmi yedi yapar. Burası da eksi üçün küpü. Eksi yirmi yedi. Önüne eksi geleceği için artı yirmi yedi olur arkadaşlar. yirmi yedi artı yirmi yedi artı altı eşittir. Burası elli dört bölü otuz artı altı olur. üç ile sadeleşirse, hatta altı ile sadeleşir. Burası dokuz olur. Burası beş olur. otuz, otuz dokuz bölü beş olur. Şıklarda kesirli yazmışlar. iki ile çarpalım hemen. iki ile çarpsak yetmiş sekiz bölü on olur. Bu da yedi virgül sekiz. Cevabımız A şıkkı. Evet, on ikinci sorumuz. A pozitif gerçel sayı olmak üzere analitik düzlemde x kare eğrisi ve x eşittir a kare doğrusu arasındaki sınırlı bölgenin alanı dört bölü üçmüş. Şimdi arkadaşlar isterseniz şöyle kabataslak bir şekil çizelim. Bu bizim analitik düzlemimiz. X kareyi zaten biliyoruz. Şöyle bir şekil. Evet, bu x kare. Y eşittir a kare diyor. Mesela arkadaşlar a'yı iki alsanız ikinin karesinden ne olacak? dört olacak. üç alsanız dokuz olacak. Y eşittir üç, y eşittir dokuz ne demek? Y'den geçen x eksenine paralel olan doğrular demek. Yani biz bunu y eşittir a kare olarak düşünelim. Burası a kareymiş. A'nın pozitif olduğunu söylüyor zaten. Burası da sıfır. Soru ne? Bu ikisi arasındaki sınırlı bölgenin, yani eğri ile doğru arasındaki sınırlı bölgenin, demek ki şu alandan bahsediyor arkadaşlar. O zaman bize ne lazım? Bir burası lazım, bir de burası lazım. Ortak çözüm yapalım. Ortak çözümde ne yapıyoruz? Y'leri eşitliyorum. X kare, bu da a kare. Karşıya atıyorum. X kare eksi a kare olur. Bu da iki kare farkından x eksi a, x artı a eşit sıfır. sıfır eşitlersem a olur, burası da eksi a. Yani eksi a'dan artı a'ya diyor. Zaten alanlar birbirinin aynısı olacağı için sıfırdan a'ya bulup iki ile çarpmam yeterlidir. Bölgenin alanı dört bölü üçmüş. Arkadaşlar iki a dört bölü üçmüş. O zaman a ne olur? ikiye böldüğüm zaman iki bölü üç olur. Peki bu a'yı nasıl bulacağım? iki bölü üçü sıfırdan a'ya diyeceğim. Sıfırdan a'ya üstten sınırlayan Eksi alttan sınırlıya. Bunun integralini hesaplayacağız. Evet, bu zaten sayı. Sayının yanına x geliyor. X'in kuvvetini arttırıyorum. Bölüyorum. Sınırları yazıyorum. iki bölü üç eşittir. Burası arkadaşlar x yerine a yazarsam a küp olur. Burada da a küp olur. Bölü üç. sıfır yazarsam bu sıfır olur. Bu da sıfır olur. Böyle devam ettiriyoruz. İse şurası ne olur? üç a küp. Birini çıkardım. iki a küp bölü üç neye eşit? iki bölü üç eşit. Arkadaşlar ikiler gider, üçler gider. O zaman a küp bir olur. A da buradan bir olur diyoruz.